Orhan abi hoş geldin.
Hoş bulduk Hasan'ım.
Nasılsın?
Şükür, sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür. O
Hayırlı olsun. Kepçeyi getirdik zor da olsa.
sağ olasın vallahi beni kırmadın.
Dar yollardan.
Araya sıkıştırdığın için gerçekten sağ ol. Bayrama inşallah yetiştireceğiz ya.
İnşallah yetiştiririz.
Arkadaşlar bugün kanalı açtıracağız. İnşallah bakalım güzel bir şey çıkar. Hayırlısı. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar diyordum ya balık için bir şeyler düşünüyorum, kanal düşünüyorum diye. Bugün inşallah onu açacağız, onu açtıracağız. Hayırlısıyla inşallah güzel bir şey olur. Deneyeceğiz ya, yaşayıp göreceğiz. Ama her işin en önemli şeyi başlamaktır. Biz Bismillah dedik. Başladık. Orhan abi, Kepçeci abi sağ olsun. Ee, bizim işi araya sokuverdiler. Biraz yoğunmuş işleri. Bakalım hayırlısı. İnşallah ev yıkılmaz. <laughs> Bence güzel olacak diye düşünüyorum. Bunun ee, şu an öyle bir ticari şeyi yok. Allah'ın izniyle şöyle bir açalım, bir görelim ne olur ne biter, bir bakalım, bir yaşayalım. Önce ben bir çaylar koyayım. Ben de kahvaltı yapmadım, abiler de yapmamış. Kahvaltımızı bir yapalım, bir içimiz ısınsın. Sabah beşten beri dolanıyoruz. Başladık arkadaşlar. Atasporu yapıyoruz şu anda be. <laughs> Toprak kupkuru vallahi, hiç yağmur geçmemiş.
Seni.
Şimdi oldu Orhan abi.
Evet. Derinliği ideal oldu.
Aynen, su buradan kapaktan üstten gelecek.
Havuz mantığında dolacak.
Aşağı. Fazlası da oradan akacak meyille.
Soğuk suda inşallah balıklarımız burada olacak.
İnşallah bakalım ya. Deneyeceğiz ya.
Yok, çok güzel olacak inşallah. Emek var sonuçta.
Ya abi işte bir başladık buna. Eve. Yapmışken biraz daha iyi olsun. Biraz daha büyük olsun. Biraz daha şöyle olsun.
Ama dikkat çekiyor direkt. Herkesin dikkatini çekiyor.
Vallahi işte Allah'a şükür ya, en iyisini yapmaya çalışalım ya. İnşallah olur.
Bir işte emek varsa her şey güzel olur Hasan. Ben de sonuçta emek veriyorsun.
Doğru abi.
Çok daha güzel olacağına inanıyorum ben.
Olacak inşallah ya vallahi. İnşallah benim güzel balık yiyeceğiz burada, kızartacağız.
İnşallah onun videosunu da ayrıyetten çekeriz şöyle.
<laughs> Aynen aynen.
Kanalı biz kazdıydık diye.
Bozkır'da ilk mi olacak?
Yani Bozkır'da yok yani.
Ya çoğu kişinin bir hayali var. Boz, Aygır'a gelen der, ulan ne balık olur burada der, değil mi?
Suyun soğukluğundan dolayı herkesin kafasında o var tabii.
İşte bizimki de ticari değil de hobi şu an öyle gözüküyor. Şimdi dengeyi buldu.
Evet.
Arkadaşlar bayağı güzel oluyor ya. Az derin, bayağı da geniş. Kalıp attık mı bu yükselir deri. Hem de daralır. Çay içelim Aydın.
İçelim çayımızı. Hadi hadi abi.
Ali abinin keyfi yerinde, iğnesi yok hiç oradan.
İçelim gelin.
<laughs>
Bakü Ceyhan Tiflis yumurtalık bu.
Ne?
Bakü Ceyhan Tiflis yumurtalık boru attım döküyor.
Kanal Karacahisar.
<laughs>
Hasan.
Kanal Karacahisar'ın yapımı başladı. Bayağı bir şeye rağmen <laughs> engellere, engellere rağmen.
Zorluklara rağmen.
Hayırlısıyla. İnşallah güzel olacak ya.
Olur olur inşallah.
Vallahi abi siz her şeyi almış gelmişsiniz.
Ya sen bizim arabayla geleydik daha arabada yok yoktu. Ya şimdi Hasan gittiğin yerde neyle karşılaşacağını bilemiyorsun. O yüzden temkinli gitmekte fayda var. Sen
Aynen öyle.
Değil mi?
yabancı değilsin. Sana dedik Hasan çayı demle.
He.
Biz pideyi alırız.
Değil mi? Adam sizi şu sürecek şu dağa, aydın şu dağda işi, iş
He.
Aynen öyle.
koyup gelecek oraya.
Ha, çata çat yaylasına gittiğinde aç kalma ihtimalin yok. Aksine günde altı öğün yedi öğün yemek yin orada.
He.
Orada öyle.
Ha, orada sağ olsunlar çok da severler.
Adam aç koymaz onlar ya.
Koymazlar.
Ya öyle bir huyları var.
Evet.
Oo.
Neyse abi Hasan'ın yeri öğrendik ya. Mekandan gayrı.
Abi her zaman gel.
Hasan yok ama biz buralardaydık zaten ya.
<laughs>
<laughs> Aynen şu
<laughs>
Gelebilirsiniz her zaman ya. Çay da çay olmuş ha.
çay. Ya kara çaydanlık çayı başka bir şey kokusu bile yeter ya.
Güzel olacak inşallah ya.
Geçen seraya mı geldin bizim amcaoğlunun, Mustafa'nın?
He, amcaoğlu mu senin o?
Benim amcaoğlu.
Ha, sen öyle biz tanışıyoruz ya. Güzel domatesler güzel.
Mustafa iyi, Mustafa iyi çocuk ya.
O dibindeki konteyner de benim.
Senin mi o?
He.
Ya, şu kimin diye sordum da bizim akraban dedi. Güzel senin konteynerde.
Vallahi sorma. <laughs> Biz öyle bir yapış şeyimiz var ki.
Ver bir parça ver bakalım şuradan Orhan ya.
Şimdi Ali abiyle biz böyle şeyi severiz. Sessiz, sakin. Kalabalık olmayacak yani bizim yerimiz. Şimdi işten geliyorsun, bir arkadaş ortamına gidiyorsun. Kalabalık, canlı dedik. Bir yer lazım. Ora babamındı. Babam dedi ki oğlum yap işte buraya. Kepçe elimizin altında bir yarım gün boşluk bulduk. Temizledik etrafını, kazdık. Normalde aynı böyle çalı çırpı doluydu. Ondan sonra bir fırsat bulduk, zemini ayarladık. Bir usta bulduk, pirketi ördürdük. İçini doldurduk. Üstüne kar yağmur yağdı, çöktü. Bir daha doldurduk. Beton atacağız, betoncu yok. Yani beton tesisleri açı, açıktı ya, şey açık değildi ya sıkıntıdan dolayı.
Mikser. Mikser yok. Hmm.
E ne yapacağız? Çukuru kazdık, betonu kardık.
Kepçeyle.
Kepçeyle kardık, döktük, düzelttik. E konteyner. Hadi bir de konteyner işi.
En basit zaten konteyner değil mi?
<laughs> Gittik. He, konteyneri gittik, aldık, geldik yani. Ondan sonra dedik ya bu üstünü kapatmadan olmaz. <laughs> Üstünü kapatalım. E su olmadan olmaz.
Daha çok şey çıkar.
Bir tonluk su deposu koyalım yukarı. Ulan bir tane mi çatal koymuşlar? Anlayacağın öyle onu da yapalım, şunu da yapalım derken bizim o konteyner öyle ortaya çıktı.
Çatal var. Abi.
Pek de güzel oldu.
O güzel olmaz mı ya? Nasıl keyif yapıyoruz değil mi? <laughs>
Başladın mı bitmez. Yani onu yap, bunu yap. Bak bizimki de öyle oluyor.
Ne ondan sonra şöyle açık ya önü. Konteynerin önünde de sundurma var. E çocuklar düşecek gibi oluyor. Benim ufak iki yaşında oğlan var. E önünü pirketle çevirelim. Üç sıra pirket ördüm önünü.
<laughs>
Şurada ön tarafa bir çiçeklik yapalım. Bitmiyor yani.
Bitmez bitmez.
<clears throat> Şimdi sen böyle yaptın, bitmeyecek.
Bitmez ya. Bitmiyor ya. Daha bakalım hayırlısı. <laughs> Gidebildiği yere kadar.
Güzel güzel.
Üstüne merdiven mi vereceğim Hasan bunu?
Aynen iki katlı abi.
Hmm.
Üstte on iki metrekare. Yatak odası şimdi.
Hmm. Güzel olur ama ya.
Peki şeyi tuvalet işini nereye yapacaksın? Dışarı mı?
Tuvalet şimdilik orada var. Yani mescidin var ya orası.
Hmm.
Yakın orası. Sıkıntı yok da. Ya ileriki zamanlarda yaparız. Yani bakalım yan tarafına mı yaparız? Yani şimdi buranın çatısını yapasıya hızlı gitti.
Malzemeyi nereden aldın?
Malzemeyi Seydişehir'den de aldım, Konya'dan da aldım.
Ahşabı.
Daha içine bir lambir daha döşeyeceğiz. Isı yalıtım yap. Yani şu arala açıklıklar falan var ya.
Hı.
Hmm.
Yani ısı yalıtımı döşeyip lambiri döşedim, onların hepsi gidecek yani. O kışa doğru işte. Öncelik havuz, kanal. Elhamdülillah kahvaltımızı yaptık. Çayımızı içtik. Şuradan su batacak arkadaşlar. Yolup kanala. Vallahi genişçe güzel oluyor. Buraya e, kalıbı çaktık, betonu attık mı biraz daha değişir. Şurası da dümdüz çıktı. Burayı da çimlendirme yaparız. Öbür tarafta düzlenecek. Şurası. Bu toprakta böyle dağılacak. Bugün de hava acayip sıcak ya. Ev ortaya çıkıyor.
Evet.
Geriden bakınca da artık çukurun içinde gibiydi. O kayboluyor. Sadece biraz tozlandı, o kadar olacak.
Bu temizlik şart oldu artık ya.
Aman Selim'e mi dikkat et. Seni de götürecek.
Tırnağının ucuyla şu çöğürleri temizleyiver de duvar yapacaklar oraya. Mantıklı.
Arkadaşlar bu tarafta on numara oldu ya vallahi.
Aşağı doğru bu tarafa kıstırıyor.
Arkadaşlar çiçek gibi oldu ya, size bir şey söyleyeyim mi? Şimdi kanalı biz çapraz açmışız şurayı. Zaten orası tam derinleşmedi. Şimdi buradan kanalı vuracağız. Şöyle aradan çıkacak kavaklarında ağacın arasından.
Tertemiz oldu ya. Gerçekten. Biraz toz duman oldu ama toprağı da güzel. Buraya çimlendiririz. Güzel bir şekilde düzleriz, temizleriz.
Yürüyüş takımı bunların en pahalı mekanizması.
Burada, şuraya da duvarı da yapabilirsek on numara.
Adam normal. Beklesin. Bir daha aldım doksan onun yanında yaptım. Kaldı. Böyle kaldı.
Ali abinin maşallah var ya. Maşallah çiçek gibi çıkarttırıyor ya. Ya şurası var ya, oturma alanı gibi oldu ya. Çöğürler möğürler temizlenince evin taş boyu birazcık engelli ama orayı düzelttik mi güzel olacak. O kadar olacak gayet. Devam arkadaşlar. Güzel oldu ya. Kanalla betonu attık mı var ya. Çiçek gibi buraya bir köprü, iki köprü. Çimlendirmeyi de yedi mi? Süper olacak, süper. Çıtırdamışlar, kurumuşlar iyice.
Şöyle bakınca, kepçe kaktırınca sanki hafif bir şeymiş gibi geliyor. Vallahi çıtır çıtır gedi gedi veriyormuş gibi geliyor. Şurada damlama var arkadaşlar. O yüzden böyle çevirdik. Boruyu moruyu kırarız şimdi iş çıkmasın başımıza diye. Hoppa. Güzel oldu. Ebem de dayanamadı orada. Bunun bir de kanalını yapabildik betonlu. Allah'ın izniyle. Burası sulandığına ne biçim ıslak. Az bir şey kaldı arkadaşlar. Abinin orada az ilerisine bitecek. Buranın işi bitiyor gayrı.
Ali abi şurada bitirelim. Burada bitirelim. Buradan aşağıya boruyu da yapalım. Şurada da geçiş kalsın. Burası çıkış olacak arkadaşlar zaten. Şimdi şu toprakları düzlüğe düzlüğe çıkacağız. Biraz da şu yukarıdaki temizlik yapılacak. Bayağı bitti sayılır ya. Hop.
Evet arkadaşlar, artık son rötuşlar. Orhan abi.
Evet.
Çöğürlerin temizliği.
Etraf daha da temiz, daha da güzel. Hayırlı olsun diyelim Hasan.
Sağ olasın ya, az kaldı. İnşallah.
Burayı da çime ektim mi? On numara bir yer.
Kanalı da attık mı? Güzel oldu arkadaşlar ya vallahi. Burası tam süper oldu ya. Önceden ev çukurda gibiydi. Şimdi ev sanki böyle yüksekteymiş gibi oldu. Düzlendi yani alan. Şu yolu da yapıverecek abi. Şuralar fena çukur ya. Vallahi toz duman karıştı kaldı ama ev ortaya çıktı. Buradan bakınca dümdüz hani sıfır gibi şimdi. Yani çukurdaymış gibi havası gitti. Güzel oldu. Şu çörler de yakacağız bir ara. Kurudu mu? Arkadaşlar hayırlısıyla bitti. Ay yavrum. on altı tonmuş makine.
Acayip güçlüsün ya maşallah. Evet Orhan abi, elinize kolunuza sağlık. Ali abi teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Hasan'ım.
Ne demek kardeş?
Bizi kırmadınız, aradan
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
çıkardınız.
Çok güzel oldu.
İnşallah.
Misafirin bol olsun diyelim.
Sağ olasın inşallah. Tam bitince de gelin bir. Hep çalışma olmaz Ali abi.
İnşallah. Aynen aynen.
Keyif yapmaya da gelelim.
Aynen bak sen doymadın orada balkonda yatmaya.
Keyif yapmaya da gelelim.
Vallahi zaten var ya.
<laughs>
Yani bekleyenler olmasa <laughs> yatacak.
Serin serin güzeldi ya.
Aynen aynen.
İşi falan bırakacaktık, gidecektik ama yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Bekleyenler var.
Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz Hasan'ım.
Kardeşim Allah'a emanet.
Sağ olasın.
Kendine iyi bak.
Görüşmek üzere.
Hadi.
Hadi görüşürüz.
Elinize sağlık. Yolcu ettik. Şöyle bir genel gezi yapalım mı? Çöğürler möğürler temizlendi. Süper oldu ya. Şuralar yeşillenmeye başladı mı yarın? Keyfine diyecek yok. Ama önceliğimiz kanal, beton, kalıplı usta bulacağız. Yani döşedik mi güzel olacak diye düşünüyorum inşallah. Bakalım ya, nasip, başarabiliriz. Suyu sever inşallah. Balık. Suyu severse güzel olur. Ama evin orası süper oldu ya. Dümdüz kalınca etrafı çay tarafı açılınca, balkon tarzında olunca. Yanlış mıyım? Şuralara şöyle bir köprü, bir köprü şuraya bir çimlenme oldu mu bakın siz o zaman. Keyfine. Şuralarda.
Değil mi? Şurada dümdüz çıktı ya. Önceden <laughs> gidip çıkarken sıkıntıydı. Şuraya da duvar yapacağız gayri. Şöyle. Sanki burası zaten bir balkonmuş gibi oldu. Değil mi? Eksiklerimiz var. Yavaş yavaş olup gidecek. Hepsi yavaş yavaş. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Biz çalışmaya devam. İnşallah karşılığını alırız. Hayırlısı nasip. Nasipten öte köy yok. Görüşürüz. Güzel.